Selam dostlar, hepinize yeni bir Dead by Daylight videosundan merhaba. Bugün iki tane güzel bir build'de Wesker oynayacağım. İlk build'im şu şekilde anti palet build yaptım. Herkes istiyordu sen eventte anti palet build ile oyna falan vesaire falan diye. İkinci maçta da Wesker'a böyle değişik bir build yaparız abi. Okey. Şimdi bu arada sanırım oyunumun sesi bir tık düşük. Bakarım hemen. Evet, %10. %15 olursa duyarım. %10 olursa hiçbir şey duymam. %20 olursa da fazla gelir. Öyle de bitiyor, vereyim size. Okey. Ben orada doğduysam bunlar belki bu jene oturmuşlardı diyelim. Evet, oturmuşlardı. Okey. Buraya bir gidelim. Birini de gördüm zaten. Okey, gel bakalım buraya. Event bitiyor. Event bitmeden çekeyim işte videolarımı. Okey, akıllıca. Yat bakalım aşağı. Özürlü seni. O böyle palet devirmek yok. Paletleri kıracağım olabildiğince. Hatta şu paleti kırayım. Spirit Fury yükü gelmesi lazım buradan da. Yükü ne anasını satayım. İşte, LOL mu oynuyoruz? Neyse. Siteyi işte her neyse. Sen ne yapıyorsun ya? Öyle bir şey yok. Düş bakalım, güzel. Şunu asayım şurada. Main'e yönleneceğim direkt. Main'in önündeki zaten jenler çok yakın birbirine. Onları korursak kazanırız abi map'te. Şu arkadaki jenle main bina bitebilir. Umurumda değil onlar. Onları sona bırakmamaları lazım. Buradaki jen yapılmıyor. Okey, buradaki şey jungle gym yapılıyormuş. Buraya gitti işte çocuk. Ben buraya gitmem ya. Şurayı vurayım. Bir de fire up aldım yanıma. Bu şekilde oynayacağım. Abi sen gel beni kovala diyorsun ama şimdi. Ha, kovalayalım o zaman. Öyle bir davetiye yok. İzin vermiyorum almana. Bir de videolarda şeye takılan olmuş bir arkadaş ya. Çok böyle Survivor'ları aşağılıyorum ya salak özürlü falan diye. Yani ona takılan bir arkadaş olmuş. O yüzden fazla dememeye çalışacağım. Siz de yorumlara düşüncelerini yazabilirsiniz. Devam edeyim mi, etmeyeyim mi? Yani ben sadece sizi eğlendirmek için yapıyorum bunları. Hoşunuza gitmiyorsa yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir arkadaş yazmış zaten. Okey. Okey, Fire Up tokenimizi aldık bir tane. Buradaki jeni bitirdiler. Okey, burayı salabiliriz demiştik zaten. Bir tane daha palet kırmak istiyorum ben ya. Enduring'im var zaten. Bütün paletleri kafa atacağız. Insidious'um ben bu arada. Buradaki jeni tamamlayıp nereye gittiler acaba? Ayak izi yok. Ne yapıyorsunuz lan? Okey. Hala ayak izi yok bunların. Ha, onlar da ayak izi bırakmıyor. Okey, tamam. Hatırladım. Okey, şöyle tutalım seni o zaman kardeş. Gel. Bunun iki oluyor sanırım. Bir şey Claudette de arkadaydı sanki. Neyse, gelsin alsın bunu ya. Ben şuradaki sprey sıkan arkadaşa gidiyorum. Gelsin takılsınlar, yıllansınlar onlar. Fang de oynasın biraz oyunu. <clears throat> Gel bakalım seninle oynayalım. Tamam, devir bro. Benim işime geldi hatta. Spirit Fury verdim bana şu an. Bu palete gitmesini istemiyorum tabii ki. Normal bir palette vereceğim Spirit Fury'mi.
Bilerek şuraya takıldım ki adam buraya döneceği için. Öbür map'e gitmeyeyim diye. Okey. Ne? Buradaki palet güçlü, okey. Mesela buradaki paleti respektsiz oynayacağımız için kafamıza devirdiği anda ölü. Şu an bilmiyor bir ton build'im ama. Bakın burada respect atsam mesela bir Allah kahretsin. Takıldım, o yüzden atabildi. Tamam, ver paleti, sorun yok. Düş geri. Okey, güzel. Build'imizi çalıştırdık. İkinci maçta böyle değişik bir build'de oynarım. Güzel bir build yaparız. Bir de herkes istediği için işte anti palet event bitmeden oynayayım dedim. İyi yapmış mıyım? Okey. Bir tane daha gen bitirdiler o sıra. Buradaki jungle gym'i bitirmişler ya. Ben burayı bitirmeden istemiyordum diyecektim. Dur, birilerinin yerini gördüm. Çok durdu. Evet, gel bakalım buraya. Okey.
Is that all you have?
Shack'te oynamak istiyor muyum? Oynayalım. Son hakkı. Son hakkı olmasa oynamam. Evet. Güzel. Shack paletini de aldık. Feng nereye gitti? Buraya gitmiş. Tutamadık. Ent oldu. Tamam, ver ver. Hiçbir şey, hiç problem yok. Jungle Gym'e koşuyor. Okey. Tamam, gel sana itini vereyim burada ya. Boş yapma bana. Sen niye izliyorsun beni burada? Tamam, gel gel, tamam, okey, seni asayım, problem yok. Bu kalıyorum yani bedavaya, gel. Arkadaşını koruman bir şey değiştirmiyor yani. Sen Android yedi ama. Indrid'in de bu da bokumsa artık. Özellik atmasam yetişirdim ya. Salam. Okey, bir daha belki şuradan dolanır. Şöyle öne çıkmayı deneyelim. Dead Hard attı. Ezbere oyuncu diyecektim, Dead Hard'ı varmış. Kötü oldu ya. Ne oldu kanka? Gene önüne çıktım. Ne değişti hayatında? <laughs> Şu an normalde eskisi gibi olsa şu an salak özürlü diye bağırırdım büyük ihtimal ama neyse.
I tire waste time.
Okey, oyundan çıkardı salağı. Gene diyorum işte, ağzımdan kaçıyor işte bir şeyler. Okey. Şuradaki jeneratör yapılıyor. Gelin bakalım oynayalım. Aa, buradaki de yapılıyormuş lan. Oyunu biraz satmışız ya. Jenlere bakmamışız. O zaman bunu burada yapan var mı? Varmış. Sen kimsin ya? Senin ilk asılışı ne olacak diyecektim. Sen niye tek yedin? Ha, event gelmiş. Tamam. Gel. İşime geldi benim açıkçası. Güzel oldu bu. Okey, seni Jungle Gym'e asayım. Sen orada takıl. Buna vurdum zaten. Buradaki jeni bitirmişlerdi. 1, 2, 3 nerede kalmış? Şurada kalmış. Yani fazla... Ayo, daha 3 değil lan, 2 gen vardı. Tamam, pardon. Tamam sorun yok. Tamam, şu bunları ver. Şu main'i bitirebilirler. Main'i vereyim, bunları koruruz ya. Sorun olmaz. Bu hala eriyor. Kaldılar, tamam, gel bakalım buraya. Trigen'e gitmeye edebilir ya oyun. Bilmiyorum. Aslında vururmuşum lan M1'i orada. Tüh.
Kayacaktım, kayamadım. Tamam, okey. Tamam, bak gene vururmuşum. Tamam, bu çocuk yalayarak geçiyor duvarları. Ona göre oynarız. Dolap yüzünden vuramadım çocuğa, gördünüz mü? Şu an main'i tamamlıyor olabilirler. Tamamlasınlar. Ama çocuk main'e kaçıyor. O zaman main'i tamamlamıyorlar diye düşünüyorum. Saldım o yüzden. Şuradaki gen yapılmıyor. Okey. Buradakini yapıyor biri, tamam gel. Salak. <laughs> Ne değişti hayatında? Bana palet vermiş oldun. Bir de Spirit Fury'm var şu an. Okey, paletleri kafa atacağız şimdi gene. Atlar oradan ya. Düz yürüdü ama. Ha, liti varmış çünkü. İstemedim bir yere kaçırıyor şu an beni ama.
Expected more from you.
Abi nasıl hit değil ya? Boş. Tamam, litim var o senin, vuralım sana burada. Feng'in de derdi vardı bir zaten. O da öldü. Belki öbürlerinin de vardı, bilmiyorum da. Okey, ben bunu map'ine köşesine asacağım. Gelip almaya uğraşsın salaklar. İşlerine. Ben hemen gen kontrolüne devam. Yani Feng'i erken çıkartabilsem Claudio sala şey yapmasaydı orada. Tamam, bitir kanka, sorun yok. Şu an belki main'i de yapıyor olabilirler ama yani birinin kalkıp bu kalması lazım. Ondan dolayı ben bu çocuğu burada hızlı düşürürsem sorun olmaz gibi. Tamam, peşinden atlayayım. Hiç sorun yok. Tamam, okey, bu palete kafa atacağım. Ne yapıyorsun? Paleti devirmek istedi de dolaba girdi büyük ihtimal. Özürlü. Tamam. Okey. Öbür hook'a gidiyor olabilir. Ama hiç çizik micik bir şey görmedim burada ama. Bakayım. Şu an almıyor gibi hala. Bunu aldı. Niye? Ben öbür çocuğu şu an şey yaparım. Kim o kaçan oraya? Biri yürüyor oraya. Claude sanırım. Tamam, sen işim yok diyecektin. Dolap animasyonu mu gördüm, şey oldun dedim. Evet, öyle gördüm. Oh, mis gibi. Gel bakalım buraya. Sen ne oluyor? Smash hit mi var sende? Bu ne ya? <laughs> Adam palet stun attı diye koşmaya başladı bir anda. Bir şey olabilir. Smash hit olabilir.
You will not.
Okey. Main'in arkasına doğru koştu sanki çocuk. Main'de de çıkabiliyor hiç gerçi, bilmiyorum. Doğru yapmış olabilir çocuk ama neyse bakalım. Evet, buradaymış. Gel. Ya burada vurmamam lazım aslında ama. Neyse vurayım ya. Umarım şuralarda bir yerde falan çıkmamıştır. Nereye koşuyor? Şaka koşuyor. Şekle de çıkmış olabilir veya buralarda çıkmış. Bilmiyorum şu an tamamen şans yani. Vurmayıp aslında onu bloklayıp önüne geçmem lazım. Hiçi beraber aramamız lazımdı ama. Artık çıktıysak aslında ya.
Bunu kıracağım. Okey, burada da çıkmamış. Ya arkada çıktı ya bu şekli çıktı. Ya da main'de çıktı. Main'e tam bakamadık. Tamam, okey. Sanırım burada çıkmamış. Ses duymadım. Burada çıkmış olabilir. Bir buraya bakmamıştık. Sorunumuz var burada. Oğlum salak mısınız? Antipalet build'im var işte. Niye deviriyorsunuz hala? Okey, düş.
Too bad you won't make it much further.
Şurada falan çıkmıştır çıktıysa. Veya dediğim gibi main'de çıkmış olabilir. Okey, güzel. 4 kill'imizi aldık.
Let's finish this.
Dediğim gibi can koruyacak hiçbir perk olmadığı için böyle geçti. Fire Up güzel oldu ama ya. Fire Up'ı sevdim bu build'de. Güzel. Çünkü Brutal almamız şart zaten. Artı Enduring artı Spirit Fury almamız lazım anti-palet build için. Bir tane perk'üm kalıyor. Onda can tutma perk'ü alsam ne, almasam ne. Okey. Çocuğun perkleri böyleymiş. Feng'in Decisive falan varmış aslında. Ama Decisive herhalde yemiş. Salak. Güzel. Onu tünelleyebildik öyle. Claudette bak, Claudette demek ki SVF değillermiş. Claudette bunu korumasa Decisive atacakmış çocuk üstüne. Aslında Claudette'in koruması iyi oldu. Hem hook aldık bedavaya. Yani Claudette salaklık yaptı. Güzel. Bu çocuk ne yapıyor? Bu çocuk da adapt yapıyormuş. Okey. Böyle bir maç geçti işte. Öbür maça geçelim Wesker'da. Gene güzel bir build hazırlayacağım. Hadi bakalım, let's go. Evet, geçtik ikinci maçımızda arkadaşlar. Bu maçta şöyle bir build yaptım. Genleri fazla umursamayacağım işte. Exhaust perklerini kullanmasınlar. Bir de oyun sonunda bir şey olursa diye her halükarda oyunu tutarız diye. Bir de şey aldım yanına. No Way Out aldım. Milleti asacağız zaten. Herhalde hepsini asarız bir 4 kere. Okey, böyle bir build yaptım işte. Değişik değişik build'ler yapmaya çalışıyorum. Ne oluyor? Sprintim mi var? At artık hadi sprintini. Bir de size şey soracağım. Ne soracaktım? Ben onu nasıl tutamadım ya? Ne soracaktım onu unuttum şimdi. Bir dakika. Hatırladım. Survivor isteyen arkadaşlar var da. Birkaç tane. Ne yapıyorsun ya? Neyse, Survivor isteyen arkadaşlar var birkaç tane. İsterseniz çekebilirim. Hem solo Survivor hem de SVF şeklinde çekebilirim. Fark etmiyor. Yat aşağı kanka, sen fazla oynama da oyunu. Güzel flick attık bu arada. Hem solo Survivor hem de SVF şeklinde çekebiliriz. Arkadaşlarım var. Alırım arkadaşlarımı, oynarım.
7 minutes is all I could spare to play with you.
Sorun olmaz. İsterseniz işte yorumlara yazın. Survivor videosu istiyorsanız ne oluyor? Orada skill check kaçtı. Oraya gideceğim. Survivor videosu istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Okey. Okey. Oha. Duvara vururum demiştim. Buraya fırlattım adamı. Boşa bak. Tamam.
Ulan var ya. Tuttum gene. Yumurta abi işte. Yumurta addon'u mükemmel bir addon ya. Ya davetiyem yok. Ne oluyor? Niye disconnect attın ki? Orada paletim vardı. Giderdim palete yani. Sırf bana oyun oynattırmamak için orada gittin spotu aldın yani. Benim de seni asma hakkım var. Şu can kapandı. Main bitirdi ama bu çocuklar nereye gitti main'i bitirip ya? Neyse buraya kadar geldik, bari şu kapıyı kıralım. Davetiye şimdi verdi zaten. Okey. Kapıyı kırdım. Çocuklar nerede şimdi? Okey kaldı biri. Oka gidiyorum o zaman. Evet. İyi attı. Allah kahretsin ya. Eğimli şey aşağı doğru indiği için tutamadım çocuğu. Okey. Bu map'i fazla sevmiyorum ama bazen seviyorum. Değişik map ya. Oynanır yani ama. Güzel maplerden. Ne yapıyorsun ya? Allah Allah.
Is that all you have?
<laughs> Özürlüler var vallahi karşımızda. Şöyle kırayım o zaman. Tamam seni düşürdüm burada. Ne yapıyorsun? Balansın mı var? Kullanamazsın ki varsa da.
Do you actually think you can defeat me?
Sen düşüp hız alana kadar ben seni tutarım zaten burada. Sorun olmaz. Okey. Bunu astım. Kimi? Lara Croft'u asmadım bir. Lara'yı bulmam lazım. Okey. Sen de astım buraya. Heh gördüm. Niyeymiş ya? Lara Croft nerede ya? Map'in sonuna fırlatayım ya seni. Tüh, hit yesek kaçamazdı bir yere. Düşerdi direkt. Ne? Burada palet mi varmış? Devir artık bro. Abi öyle bir duvar yapmışlar ki. Bak kaysam bile böyle oluyor. Allah'ım ya. Ben şurayı kırayım da. Benim Lara'yı bulmam lazım da Lara nerede ya? Ne oluyor lan? What the fuck? Adam hile mi? Niye stun yedim? Ne oldu bana orada? Allah kahretsin map gibi ya. Çocuk nerede? Allah kahretsin. Yeter. Sanırım Vec'le oynayacağım maçta da Wesker maçında da böyle bir yerde bir şey yapmıştım.
I'll see you dead.
Oksijene çarpmıştım ama çocuğu herhalde. Öyle hatırlıyorum. Artık benim Lara'yı bulmam lazım bu arada, sıkıldım. Bak No Way Out'un bir tanesi de kaldı, onu almam lazım artık. Bir de Nia'yı tünellemem lazım tabi. Şu jene vurayım bari gelmişken. Tek kişilik işte, tek kişilik kim yaptıysa bunu. Kim bu? Claudette yapmış. Okey gel. İşin kötüsü bot arkada jen açıyor ya. Aa burada kaymıyormuş lan. Neyse denedik, denemiş olduk. Ay ay. Tamam okey sen git buradan. Benim artık Lara Croft'u bulmam lazım. Okey sana burada vururum. Güzel. Oo bir de burada gerçek paleti varmış.
Öbür map'e koş kanka ya. Valla. Oynama spotta öbür map'e koş. Çok güzel oyun. Tamam, üst taraftan hiçbir yere kaçamazsın. Kaldın. Tamam. Yat aşağı. Sonunda ya gel. Dördüncü stack'imi de buldum. Hala stack diyorum. Çok lore oynuyoruz. Lore oynamamız lazım. Burada biri varmış bu arada. Bunu biri yapıyormuş. Tamam, okey. Benim artık Nia'yı bulmam lazım. Şu gen de hızlı. Şu an iki tane gen hızlı. Hatta üç tane gen bile hızlı olabilir. 3 progr yani bot da eğer tek başına yaptıysa gen'i üçü de hızlı olabilir yani. Okey. Nia'yı bulmam lazım şu an. Nia'yı tünel atmam lazım. Falan çocuk okey burada gel. Okey düş düş.
Just accept your fate.
Tamam. Bunu kıracağım. Buradan bir yere kaçamaz gibi. Medkit bastı değil mi? Yemin ederim çok OP ya şu medkitler. Ama salak işte.
I expected more from you.
Kaçacağı bir yer yok. Okey, şunu şuraya asacağım davetiye kullanmadan. Sağında sanırım bot var. Buraya vurmak istiyorum da. Şu an snowball etkimi kaybetmek istemiyorum. Direkt bota vuracağım. Ah, ne oldu lan? Burada mı kaldı char? Aa, botu sıkıştırdım yanlışlıkla, bir şey oldu.
You disappoint me. Is that the best you?
Tamam gel. Botu da asayım. Millet çocuklara hook şey çıksın. Oradaki gen bitti. Bak ona vurmadım diye gitti onu bitirdi ya. Neyse, no way out'umuz var da.
Just getting started.
Benim... Aa, şurada deadlock yemiş bu arada, bir dakika. Ben oraya gidiyorum. Nia'yı bayağıdır görmüyorum. Nia orada olabilir. Çünkü neden olmasın. Diyecektim buraya da. Burada da biri var. Lara mı bu ya? Evet, Lara'ymış. Şuraya bir vuracağım o zaman ya. Şuraya vurayım, öyle gideyim. Heh. Ne yapıyorsun? Derdin var mı? Yok mu? O zaman düş.
Too bad you won't make it much further.
Ha, okey. Ya seni asayım. Senin de tukumu hatırlamıyorum. Belki şeyin de olabilir ya. Lara'nın da olabilir. Senin de tukun olabilir. Tamam okey, fark etmiyormuş. Ha, tamam doğru. Lara'yla karıştırmışım. Bir de bot mu gördüm? Evet, Dwight gel buraya. Aptal bot. Sen niye? Ha, yaralı değil misin ki? Injure sandım. Kaşıyor şeylerini diye. Şey virüsüm varmış. Allah'ım, bottan fake yiyoruz ya. Normal bir oyuncu olsa da palete koşardı bu arada. Boş yani botun zekaları ya. Okey tamam, buradan niye mind game deneyeceğim. Yani bot tam bir daha atladı. Bir daha atla. Evet. Bir daha atla. Evet, chase bittiği için ama anasını satayım. Aptal bir over seni ya. Deadlock yedi bu arada şu can. Okey.
Daha No Way Out'umuz var. Her türlü çıkarırız yani kill'imizi. Sorun yok. Tamam okey, buldum. Gel. Salak seni. Oh. O ne?
Playtime is over.
Oğlum bu palet niye devrik? Ne oldu? Allah Allah. Bende ping falan mı var ya? Yoksa bu niye adamın bir şey var anlamadım. Bu salak bana bir de demin nasıl tam mı attı? Değişik bir şey yaptı. Onu da anlamadım. Ne yapıyorsun? Ne düş? Salak ya. Tamam okey. Şimdi benim eşi bulmam lazım. Bu map'te dediğim gibi bir tane eş lokasyonu var. Ben oraya gideceğim direkt. Şimdi bir şeke bakayım. Okey, şek de çıkmadı. Burada da çıkmadı. Tamam okey, main'e gidiyoruz. Bir main'e bakacağım. Bakalım. Yani 50-50 yapacak bir şey yok. Şeyler. Eşler. No Way Out'um var zaten eşi bulursam. Sorun olmaz kapılar da. Main'de de çıkmış gibi gözükmüyor ya. Okey. Şu öbür su kulesine bakacağım. Lara mı? Okey diyecektim, çocuğu buldum zaten, tamam. Gerek de kalmadı No Way Out'a bir yere. Main'de yok kanka ya, baktım main'e. Okey, devir devir sorun yok. Tamam. Buralara da baktım da. Main'e mi koştu bir de? Allah kahretsin. <laughs> Tamam, sorun yok. Devirmedi. Tamam. Tamam gel. İki hareket yapayım dedim de salak gibi yerde kaldı zaten, uğraşmayalım çocuklar. Şuraya atayım bunu. Morris'ini çekelim buna. Okey. Ya bakalım orada. Güzel.
Let's finish.
İki tane güzel 4 kill'imizi aldık. Güzel maçlar. Güzel. Hemen bakalım perklerine vesaire. Evet, Close of the Record'u falan varmış. Nia'nın sprint'i falan var. Ben bir yerde stun yedim ama bak oyun bozuk ha. Geçenki videoda daha doğrusu devrik paletten stun yedim. Bir şeyler oldu yani, oyun bozuk arkadaşlar. Neyse. Çok da önemli değil. <laughs> Kazandık her türlü yani. Bir over zaten ne bekliyoruz? Oyun bug dolu anasını satayım. Yani şu Wesker 72 FPS oynuyoruz vesaire falan, çok şey var yani. Neyse. Bu maçlarım bu şekilde geçti. Eğer Discord adresimde yoksanız oraya gelmeyi unutmayın. Orada herkese yardımcı olmaya çalışıyorum vesaire falan. Sorunuz varsa gelin. Ek olarak siz bu videoyu pazartesi izleyeceksiniz. Salı günü anketten seçilen killer'ı oynayacağım Wesker'la birlikte. Çarşamba günü ne yaparım bilmiyorum. O yüzden siz bu video yorumları yazın. Bu video pazartesi yayınlanacak. Ben çarşambaya kadar videonun yorumlarına bakarım. Eğer Survivor isteyen arkadaşlar varsa Survivor oynarız. Hem solo Survivor hem SVF artık bakacağım, çekmeye çalışacağım. O şekilde yani. Siz yorumlara yazın Survivor istiyorsanız. Evet, bu videonun da bu kadar olsun. Hoşçakalın, sağlıkla kalın.